Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Romanya'da beş T L ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Şimdi nereye gideceğiz? Ben de bilmiyorum. Otobüse bineceğiz. Otobüs bizi nereye götürürse oraya gitmeyi deneyeceğiz. Karnımızı doyurmaya çalışacağız. Birazcık gezeceğiz ve beş T L ile, yani beş T L'de Roman parası olarak şöyle beş lei yapıyor. beş lei aslında Türk parası olarak dört elli lira falan yapıyor ama biz beş T L'ye çeviriyoruz onu. Şimdi otobüs durağına gideceğiz ve dediğim gibi karnımızı doyurmamız ve gezmemiz gerekiyor. Hadi gidelim. Evet, şimdi durak şurada hemen. Az önce otobüs geçtiğinden dolayı birazcık beklemek zorunda olabiliriz. Tahminimce on dakikada bir geliyor otobüs. beş dakikada on dakikada bir de olabilir. Otobüse kaçak bineceğiz. Evet. Otobüs normalde bilet var. Bilette ee, bir gidiş kaç para oluyor? Bir, bir buçuk lei oluyor. Evet, bir buçuk lei oluyor. Yani bir lira falan oluyor. Ve tabii kontroller oluyor. O kontrollere denk gelmezsek sıkıntı yok. Denk gelirsek sıçtık demektir. O yüzden denk gelmememiz gerekiyor. Şimdi durakta bekleyeceğiz. Şimdi otobüse bindik. Otobüs boş sayılır. Yanındaki çocuk bize bakıyor. Sıkıntı yok ama. Ee, şimdi on dakikalık bir yolculuğumuz var. on dakika sonra görüşürüz. Evet, burası e, otobüs şeysi şimdi. Otobüslerin top, hepsinin toplandığı bir yer. Oto, otogar, evet, otogar. <laughs> Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Birazcık burayı gösteririm size. Sonrasını bilmiyorum. Gemi var şurada. Ge- gemiye binebiliriz aslında. Şimdi şu karşımızdaki yere gideceğiz. Tren e, istasyonu. Neden bilmiyorum. Sadece göstereyim dedim size bari. Çünkü ba- bayağı da Romanya'yı göstermeyi istiyordunuz. Biz de bugün beş lirayla hem gezeceğiz hem de istediğiniz şeyi yapacağız. Bir taşla iki kuş. Burada efsane bir taksici vardı. Hala burada mı acaba? Evet, çok çok güzel bir taksi vardı burada. Burada mı, burada mı, burada mı? Değil. Tüh. Böyle bildiğin modifiyeli bir taksici vardı burada. Full cowboy şapkası takıyor. Ve arabası desenli işte, modifiyeli. Ama bugün burada değil maalesef. iki bin yediden beri, iki bin yediden beri burada yaşıyorum ve ilk defa buraya geliyorum. Evet, buraya çıktık. Galiba geri gideceğiz şimdi. Çünkü burada yapacak bir şey yok. <laughs> Gerçekten hiçbir şey yok. Ancak tren gelirse trenin önüne atlayabiliriz. Onu da yapmak istemeyiz tabii. Tavsiye etmiyorum. Çok eğlenceli bir yolculuk oldu. Hadi geri dönelim. Otobüs beklerken yapmamız... Otobüs mi yavru? Otobüs beklerken yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi King of Avalon oynamak. King of Avalon böyle bir oyun arkadaşlar. Kendi şehrinizi oluşturuyorsunuz. Buradan şehrinizi geliştiriyorsunuz tabii ki. Oduncumuzu beş level yapmamız gerekiyormuş. Oduncu beş level. Oyunun çok güzel şeyleri var. Mesela chat'e girdiğimizde gördüğünüz gibi burada Çince arkadaşlar konuşuyor. Ama o oyunun otomatik çevirisi var. Şöyle.
Hızlı, sabit, off, ver, off, bilmem. Böyle böyle Türkçe çevirebiliyoruz. Yani herkesle konuşabilirsiniz burada. İttifak kurabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi iki yüz altına ittifak kurabiliyoruz. Veya ittifaka katılabiliyoruz. Klan gibi bir şey oluyor bu arkadaşlar. Hatta kendi ittifakımı kurayım ben en iyisi. İsmi Forever Gamers. İttifakı iki yüz altına kuruyoruz. Daniel'e saldırabiliriz aslında. Daniel'e saldırdığımız gözüküyor burada. Evet, Daniel'e saldırdık ama maalesef bozgun almışız. Pek bir e, savaşta kazanamadık ama olsun. Olsun, sıkıntı yok. Oyunda en sevdiğim şeylerden bir tanesi ejderhamızın, pardon, ejderhamızın olması. Ejderhamızı geliştirebiliyoruz tabii ki. Mesela ejderhamızı geliştirelim. E, kısa geliştirmelerde bedavaya zaman geçirebiliyoruz. bir dakika, iki dakikalık geliştirme sürelerinde bedavaya atlayabiliyoruz. Benim ejderhamın adı Drogo. Game of, Game of Thrones'tan alıntı yaptım tabii ki. <laughs> Oyunun linkini açıklamada bulabilirsiniz. Eğer oyunu açıklamada koyduğum linkten indirirseniz antrenmanı, yani trainingi, tutorial tarafını bitirdikten sonra altmış dolar değerinde eşya kazanacaksınız arkadaşlar. Benim açıklamaya koyduğum linke tıklarsanız Android olursa, telefonunuz Android ise direkt Android Google Store galiba Google Store'a yönlendiriyor. Eğer Apple telefonunuz, iPhone'unuz varsa direkt App Store'a gönderiyor, yönlendiriyor sizi arkadaşlar. Açıklamaya koyduğum link. O yüzden açıklamadaki linkten oyun indirmeyi unutmayın. Hadi devam edelim. Şimdi bizim burada karnımızı doyurmamız gerekiyor. Karnımızı neye doyuracağız? Simitle doyuracağız. Ama Türk simiti değil tabi. Abi dur ya. Roman simitiyle doyuracağız. Evet. Çok susadım. Suya ihtiyacım var. Simitçide su birazcık pahalı oluyor. Bakacağım. Çok pahalı olmazsa oradan alacağız. Çok pahalı olursa bakkaldan bakacağım. Bakkalda daha ucuza vardır. Aa, burada var. Böyle buradan alabiliriz. Ya, nu aveți covrig cu susam? Nu aveți?
Poftim?
Cu susam nu aveți?
Cu susan nu, noi avem copii așa cu semințe la un leu cincizeci.
Dați-mi două așa.
Doi, trei lei.
Da. Mulțumesc. Evet, fakir kaldık. Bir buçuk leydi bunların tanesi. İki tane aldık. İki leyimiz kaldı. Bu iki leyle ne yapabiliriz? Hmm. İlk olarak cebe atalım. Kaybetmeyelim parayı. Ama bu arada çekirdekli. Çekirdekli şey bu. Aslında şey de alabilirdik. İleride McDonald's var. McDonald's'tan da üç buçuk leye bunların, buna verdiğimiz fiyattan birazcık daha fazlasına direkt hamburger alabilirdik bir tane. Sadece hamburger ama. Ne kola ne şey. Sadece hamburger. Ama sadece bir tane hamburger de daha şey olurdu. Bunlar biraz daha fazla doyurabilir. Şimdi içeceğe ihtiyacımız var. Markete gireceğiz. Marketten de su bakacağız.
Oradaki su bir yetmiş dokuzdu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir altmış da olabilir. Biz bire bakıyoruz. Daha ucuza. bir yirmi sekiz cepte. Onu alabiliriz. bir yetmiş beş, bir kırk sekiz, bir on yedi. Ama bu çok dandik. bir yirmi sekiz alabiliriz. bir yirmi sekizlik olanı alıyoruz. bir yirmi altıymış. Suyumuzu alacağız, çıkacağız. Başka bir şey yok. Kapamayalım buraya. Çıkıyoruz. Burası çok iyi bir yer değil. Efsane bir mall değil. Burası bayağı eski. Biz ucuzluk için buraya geldik. Sonuç olarak pahalı, şey, yeni bir yerde ucuza yaşayamayız beş L'de. Yukarıda pek bir şey yok. Dışarı çıkalım biz. Evet. E, maalesef pek paramız kalmadı. Suyu da alınca ortalama yetmiş dokuz kuruşumuz kaldı. Roman parası olarak yetmiş dokuz ban olarak geçiyor. Ona da pek bir şey yapamıyoruz yetmiş dokuz kuruşla. O yüzden biz de birazcık deniz kenarına gelip buralarda videoyu kapatmaya karar verdik. Birazcık deniz kenarında gezmeyi düşündük biz de. Burası kazino arkadaşlar. Kazino yani eski kazino olarak geçiyor Romanya, Romanya'da. Ama kazino, kazinoda kimse oyun oynamıyor tabii ki. Müze tarzı yani gezmelik bir yer olarak bir yer oluyor burası. Yüzmek istiyorum şu anda. Yüzesim geldi, neden bilmiyorum. Kızlar fotoğraf çekiyorlar ya. Bize fotoğraflarını çekelim mi? Çaktırmadan, çaktırmadan. Tamam, geriden, geriden, geriden çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Ben seni tanımıyorum, ben seni tanımıyorum. Çok güzel çalıyor. Param olsa veririm. Param yok. Evet arkadaşlar, Bağcılar oturuşumuzu yapmadan tabii ki videoyu sonlandıramayız. Bir şekilde Bağcılar oturuşumuzu yaptıktan sonra videoyu bitirebiliriz. Sus! Susmuyor. beş lirayla bir günümüzü geçirdik. Güzel bir gün oldu. Yemek yedik dediğim gibi, suyumuzu içtik, gezdik, tozduk. Umarım size beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Niye o kadar garip bakıyorlar bilmiyorum. Bay bay.